Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Google'da yeni gelen bir oyun var. Onu oynayacağız ve Google'dan bir şeyler bakacağız. Size bir şeyler göstereceğim. Google oyunlarına falan bakacağız. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like attıysanız video geçiyoruz. 1, 2, 3, geç. Hemen hızlıca şuradan bir sekme yaratalım. Bakın birinci olarak şurada Google'da Şubat ayı döngüsü diye bir oyun. Ben bu oyunu okulda da oynadım. 5-6. seviyeye geldim. Tahtada oynadık. Gelin bir tur oynayalım. Sonra bir iki tur oynayalım. Başka oyunlara geçelim. Hemen birden birinci seviyeden başlayalım. İlk olarak bunu koyuyorum. Karşılıklı ne koyuyor onu. Ben de bunu koyunca nasıl ya? Tamam. Evre çifti bir tane aldık. Onu koyduysa ben de bunu koyarım. Tamam. Onu yaptı ya. Hayır. Neyse tamam. Açık yes. Onu ben aldım. Dolunay. 3, 3, 3 bonusla kazandım. 5. Ben 9 değil 6'ymış. Tamam. Bir tane oynadık. Şimdi diğerlerine geçelim. Herkesin bildiği dinozor oyununa bakalım. Dinozor oyunu. Yani buradan çıkardı. Niye çıkmadı? İnterneti kapatayım. Bakayım başka bir tane oyun vardı. İnterneti kapattık. Bir daha aratmayı deneyeyim. Bakın çıkmayacak. Aratamıyorum. Şundan bir çık. İşte Dino Trex diyelim. Bağlantı. İşte buradan Trex oyununu açtık bedavaya. Bunu deneyelim. Hopa. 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 Hop. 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 Arkadaşlar benim rekorum 419'muş. Bayağıdır oynamıyorum, o yüzden bilmiyorum da. Kaç oldu bakamam. Karga falan çıktı demin. İlk defa yaşadım.
Değişmiş gibi ya. Böyle şeyler yoktu. Neyse. Rekorumu geçtim. İnterneti açalım şöyle. Başka ne var? Heh. Arkadaşlar, YouTube'dan neydi? M2B'ydi. M2B'ydi. Ne? M2B Family. M2B işte bu bir tane video vardı. Dur. Heh. Google hikaye, Google şeylerini deneyelim gelin. Google Google. Nerede ya? Üsttekini MTB Family Google'da aratmamanız, Google'da aratmamanız. Ah. Neymiş, gelin onları alalım. Bu ne?
Ding dong.
Somalice.
I know you can hear me. Open up the door. I only wanna play a little. Ding dong, you can't keep me waiting. It's already too late for you to try and run away. I see.
Kaç tane bağ? 1, 2, 7 tane bağ.
Dong, I know you can hear me. Open up the door.
Tamam, bunu hemen deneyelim, 7 tane bağ. Hayır mı çıkacakmış? Bakalım. Çeviri. Şuradan neydi? Somile miydi? Bir dakika. Şuradan bakalım hemen. Somile gibi bir şey. Şuradan sevgili. Somilice. Ba. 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 Kaç? 5. Ba. Ba. 1. Arkadaşlar, kesinlikle inanmayın. Yani yalan. Bir sonrakine bakalım. 10 şey. Çeviriye bakalım. Şimdi geçelim.
Hadi ya. Hadi. Nasıl oynatılmıyor ya? Kardeşim video çekmişsin. Tamam. Şuna geçip geliyorum.
Family ben Muhammed.
Ben de Musa. <clears throat> Ne haber, nasılsınız ha? Anlatın hele. Gününüz nasıl geçiyor?
Bakalım.
Tabii bizi izliyorsanız güzel geçiyorlar.
İnşallah.
Ama bizi izlemiyorsanız bence kötü geçiyorlar. Bugün Google çeviriye asla yazılmaması gereken şeyleri yazacağız. Bak orada asla kelimesi varsa biz yaparız. Ya asla demeyin bak böyle asla sakın yapmayın.
Geçiyorum şöyle.
Bilmem ne yapmayın. Biz böyle başka gördüğümüzde onu yaparız. O halde aşağıdan o güzel ellerinizle like attıysanız bizi buradan çıkan Instagram adresimizden takip edip kanala abone olduysanız bizi mutlu edersiniz. Sizleri seviyoruz. O halde ben Google çeviriye geçiyorum. Hadi bakalım. Okey. Çeviri yazıyoruz. Girdik.
Şimdi
İlk yazmamamız gereken kelime neymiş? Bakalım.
ne?
K K K K K yazıyormuşuz.
Ha, keke.
K K K.
Tamam, nereye kadar yazacağım?
Bilmiyorum, bakalım burada ne çıkacak şimdi Türkçe tarafında.
Tamam aç.
K K K.
Kopyalayıp yapıştırsana abi. Bunlar hani internetin nimetlerinden faydalan.
Özel. Baba hayır şimdi bak. Bir dakika bak. Bir dakika. Burada nokta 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 başladı. Bir şey çıkacak demek.
Tamam.
K K K K K. Benimle dalga mı geçiyorsun demiş.
Yok vallahi abi. <laughs> Yok, ben hiçbir şey basmadım.
Abi vallahi bu dalga geçti, dalga geçiyor. Abi sen yazdın ya.
Sen yazdın.
Sen yazdın kardeş.
Sen yazdın.
Ben karışmam. Abi bu yazdı.
Ben Google abime...
Benimle dalga mı geçiyorsun karşılığını verdi. Çok ürpertici bir cevap aldık. Ha dalga geçiyoruz, ne olacak?
He?
Ha bu da destek versene bana.
Ya.
Destek ver. Destek versene oğlum.
Yani şu an Google abime hiçbir şey diyemiyorum.
Lan destek versene oğlum. Neyse dur ben cesaretli bir yaşam toplayayım.
Bir dakika.
<clears throat> Ha dalga geçiyorum bak, devam ediyorum. K K K E E E E. Yazıyorum, ne olacak? Ah dalga geçiyorum ah.
Ya. Aga bir git ya.
Ah.
Google'a asla yazmamanız gereken 5 kelime.
Ya.
Numara 1, Trypophobia. Rahatsız edici fotoğraflar var.
Tiripophobia. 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 Hobi. Arkadaşlar İran. Geç, kapat kapat kapat. Çıktım. Bir dakika, şuradan çık. Tamam, başka ne varmış?
Rahatsız edici fotoğraflar var. Bence bakma. Numara 2, Bed Bugs on Metals. Böcek fobin varsa sakın bakma. Numara 3, Bomb Instruction. Siz bu kelimeyi yazdığınızda hükümet ve CIA'ya kırmızı alarm vermiş olacaksınız. O yüzden evinizi polisler basarsa şaşırmayın. Numara 4, The Death Clock. Bu site
Evet.
Adamı yok kadar.
Şaşırmayın. Numara 4.
Allah'ım. Bakın. Çıktı zaten kendini. Ne oldu ya? Ne oldu buna? Şöyle durun. Ya bu değil, bu değil, bu değil. Dur. Allah'ım ya Rabbim. Başka ne olabilir? Bakalım buna bakma. Bir dakika. Şunu şöyle. YouTube'a gir. Ben YouTube'a bas. Tamam şimdi. Başka ne oldu?
Çeviye.
Ben de. Dur.
Çevi.
Bir dakika. Değişik bir şey.
Çeviye. Yazılmaması gereken şeyler PT6. Çeviye. Yazılmaması gereken şeyler PT6.
Arıyor. Arkadaşlar.
Are you? Hemen yazayım. Çeviri. Çeviri yapalım. Ne açılmıyor? Ben kendim yazarım. Tövbe tövbe. Ya niye yazılmıyor? Urut. Google. Ha? Are you did so? Bir dakika, büyük yazılmış. Bunlar yalan arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.